Arkadaşlar görüntülü değil, merak etmeyin, korkmayın.
Evet. Evet, görüntülü değil. Onlar zaten o konuda şey değiller kızım. Görüntülü olma konusunda.
Evet, zaten harita uygulamasını girin, sonra her yere bastığınızda her yere gider.
Evet, haritalama ile ilgili de arkadaşlar kızım iyi hatırlattı. Yukarıdaki bağlantıya tıklayarak haritalama ve haritalamada yaşadığımız, yaşayabileceğimiz sorunlarla ilgili linkimize ulaşabileceksiniz. Arkadaşlar, robot süpürgelerle ilgili en çok gelen sorulardan bir tanesi şarjda sürekli durmalı mı? Uyku modu var mı? İşte rahatsız etmeyiniz modu nedir? Bunun gibi sorular var. Hatta biz geçen de komşumuz da bu Mop Pro'dan almıştı. Bizim süpürgemizin aynısından. Onun kurulumunu yaptık. O da sordu mesela. Sürekli şarjda dursun mu diye. Öncelikle şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunlar adı üstünde robot süpürge ve uzaktan idare edilebilen şeyler. Yani siz iş yerindeyken, eşiniz iş yerindeyken bu robotu çalıştırıp rahatlıkla evinizi süpürebilir. O yüzden kablosuz ağ bağlantınızın sürekli açık olması, eğer bu robot süpürgeyi gündüz de kullanacaksanız, işten de uzaktan da kullanacaksanız, tatilden de kullanacaksanız ve robot süpürgenizin açık olması gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Ben elektronik cihazlardan kullanım deneyiminden yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Bu işin uzmanı değilim. Tamamen bir yorum olarak yapıyorum. Bunun aksini söyleyen arkadaşlarımız ya da bilen arkadaşlarımız yorum bölümüne yazabilirler. Bir ürünün, bunlarda lityum iyon piller var. Bir ürünün pilini bitirecek şeyler daha çok kullanımla ilgili. Bir arabanın mesela kilometre yapması gibi, lastiklerini aşındırması gibi, çok kilometre yapmış arabaların lastikleri başka bir aracın lastiğiyle aynı yılda alınsa bile çok erken aşınabiliyor. Bunu da öyle düşünün. Bunun şarjda durmasından ziyade evinizde temizlik yaptığı temizlik, temizliğin sıklığı bunun batarya ömrünü etkileyecek şeyler olduğunu düşünün. Bir de batarya ömrünün uzun veya kısa olması biraz da şans işi biliyorsunuz elektronik cihazlarda. Şahsen ben mesela cep telefonlarında sürekli böyle servise götüren arkadaşlarımız oluyor, arıza çıkan. Cep telefonlarında bu yıllardır ilk aldığım cep telefonundan beri bir arıza problemi yaşamadım mesela. Biraz da şansla ilgili bir şey. Ama şunu söyleyebilirim. Şarj olduktan sonra kendisi burada şarj olmayı artık biliyorsunuz te-, cep telefonlarında olduğu gibi kesiyor. Bunda da öyle oluyor. Bu şekilde mesela uyku modu var mı? Ben çok araştırdım. Uyku modu ile ilgili bir şey bulamadım. Bir kere uygulamayı açtığımda robotun üstünden böyle o Z şeklinde uyku şeyleri imgesi çıkıyordu. Ondan sonra daha görmedim mesela. Uyku modunun modu yok diye biliyorum ama bilen arkadaşlarımız varsa, e, gene yazabilirler. Ancak beklemeye aldığını, e, biliyorum. Şarjını olduktan sonra şu anda turuncu ışık yanıp sönüyor. Dolduğu zaman beyaz olacak.
Arkadaşlarımız şunu soruyorlar. Bu robot süpürgemizi kapatalım mı? Kapatsak ne olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Robot süpürgenizi kapatsanız siz iş yerindeyken veya uzaktayken çalıştıramazsınız. Örneğin biz geçtiğimiz hafta Kurban Bayramı için memlekete giderken ben robot süpürgemizi kapattım. Çünkü kablosuz ağımızı da kapatıyoruz ve uzaktan çalıştırmayacağız. Döndüğümüz zaman çalıştırırız. Zaten evimizi temiz bırakıyoruz. O yüzden robot süpürgemizi kapattım ve o şekilde gittik. Siz de robot süpürgenizi işte yazlığa gidiyorsunuz, memlekete gidiyorsunuz, tatile gidiyorsunuz veya işte gündüz iş yerinden süpürtmü, süpürdürmeyeceksiniz, süpürtmeyeceksiniz. Kapatabilirsiniz. Kapatmak için ne yapıyoruz? Kapatmak için şöyle standından ayırıyoruz. Buradaki açma kapama düğmesine basılı tutuyoruz. Zaten sinyal gelecek, ses gelecek.
Kapatılıyor.
Şu anda bakın robot süpürgemiz kapandı. Fişini de çekin. Adaptörde durmasının bir anlamı yok. Şu anda robot süpürgemiz kapalı. Şu anda hiçbir şekilde robot süpürgemizi kullanamayacağız. Tekrardan biz takalım. Açalım. Yine aynı düğmeye basarak. Evet, açıldı şu anda, beyaz ışıklar yanıyor. Ve şarj istasyonuna yaklaştırdım. O şu anda evet açılıyor, hem de bağlantısını yapıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Lityum iyon pil olduğu için ürününüzün şarjda durmasının genel anlamda bir sıkıntısı yok. Ekstra durumları hep böyle yüzde, yüzde birlik bir şey bırakalım. Onun dışında bahsettiğim gibi çalışma sıklığı, evin içinde
Herkese merhabalar.
kızım da geldi, hoş geldin. Roz'la aran nasıl senin robot süpürgeyle?
İyi.
Beğeniyorsun değil mi onun performansını?
Evet.
Evet, çok güzel. Kızımız da.
Arkadaşlar görüntülü değil, merak etmeyin, korkmayın.
Evet. Evet, görüntülü değil. Onlar zaten o konuda şey değiller kızım. Görüntülü olma konusunda.
Evet, zaten harita uygulamasını girin. Sonra her yere bastığınızda her yere gider.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi size bu D N D, yani Do Not Disturb, Türkçesi söylemek gerekirse rahatsız etmeyiniz modunu göstereceğiz. Saat yirmi üç ile dokuz arası, sabah dokuz arası. Ancak şu, bunu hatırlatmak, burada hatırlatmamız gereken bir nokta var. Şu yukarıda görmüş olduğunuz planlanmış temizlik, yani planlanmış bir temizlik, buraya kaydettiğiniz temizlik varsa ki bakın şuradan ekleyebiliyorsunuz onu. Bu tür durumlarda bu temizlikleri yapmıyor.
Baba.
Planlanmış temizlik gerçekleşmiyor. Ama siz mesela burada şimdi çalıştıralım. Mesela salonumuz zaten çalışacaktı. Diyelim Şu anda saat ayarlı değil.
Şunu
Diyelim sekiz, işte sekiz ile dokuz arasını aldık.
buna koy.
Bunu almamıza rağmen salonunuza tıklayıp çalıştırdığınız zaman veya evin herhangi bir yerini çalıştırdığınız zaman temizlemeye devam edecek. Sadece planlanmış, daha önceden planlanmış, kayıt altına aldığınız temizlikleri yapmayacaktır. Arkadaşlar, ben sizlere iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarla, beğenilerle ve aboneliklerle destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.